Merhaba dostlar, seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz hız kesmeden. Evet, son iki günümüz kaldı. Artık şeye geçiyoruz. Seçim gününe yaklaşıyoruz. Evet dostlar, son günümüz. Şimdi şöyle bir ulusal bir anket düzenleyelim hemen. %9.02 bir genel olarak bir anket şeyimiz var. Son bir günümüz kaldı. Buradaki %73. Burada herhangi bir etkinlik yapmamıza gerek yok. Buraya almışız. Ankara'ya geliyorum. Ankara'daki anket sonucumuza bakalım. %41, %13 falan. Zafer Partisi burada bayağı bir yükselişe geçmiş. Burayı da alıyoruz büyük ihtimal. Evet, Kırklareli, Kırıkkale geliyorum. Buradaki anket sonucumuzda %53. Burayı da almışız. Bayağı bir fark atmışız diğer rakiplerde. Buradaki anket sonuçlarında ise %64'teyiz. Ve son olarak Konya'daki anket sonuçlarımıza bakıyorum. %65'iz. Evet dostlar. Şimdi buraya gelmeden önce şimdi bir binamıza bir gelelim. Binamızdaki boşlukları dolduracağım. Ne varsa ekleyeceğiz. Dolduralım abi ne varsa. Tüm boşlukları doldurmak istiyorum. Güvenlik hiç yapmamışız. Bir tane yapalım. Belki yer kalmazsa diye ikinciyi yapmayacağım. Bunu yapalım. Yapalım. Konferans salonu. Bir konferans salonu daha. Ne oldu? Toplantı odası var. Veri şeyi var. Ben toplantı odası yapayım. Çok da bir şeyim kalmadı. Güvenlik kütüphane yaparsam bura komple kapanıyor. Bir tane daha veri. Bir tane güvenlik daha mı yapsam yoksa veri yapayım. Herkese. Başka da kat ekleyemiyorum. Maksimum kat sınırına ulaştık. Evet dostlar. Şimdi bir kurultaya gidelim. Parti için. Önce bir kurultayda bir yapalım. Seçim öncesi.
Böyle bir bize itiraz edenleri bir susturalım. Evet. Herkes bizi alkışlayacak duruma gelir miyiz acaba? Bunu susturamadık. Evet, devam edelim. Kurultayımızı yaptık. Kanun teklifi yapalım mı? Bir tane de kanun teklifi yapalım. Oylarımızı arttırırız. Bir tane de kanun teklifiyle geliyorum. Evet, kanun teklifimiz ne olmalı? Şimdi kanun teklifimiz fabrika üzerinden yürüyelim. Evet, başkan yardımcımız teklifimizi meclise iletiyor. Hop, geleni pat diye düşürdük. Pat küt pat küt. Hop, bunu da düşürdük. Pat. Devam edelim. Düşürmeyeceğim, bakayım ne olacak. Düşürmezsem hiçbir şey yapamıyorum. Okay. Düşüreceğiz. Yoksa bize hiçbir şey yaptık. Evet dostlar, kanun teklifimizde tebrikler dedik. Bir sonraki güne geçmenin artık vakti geldi. Seçim günü gelmiş. Evet, seçim gününe geldik dostlar. Seçim günü diyoruz. Son dakika işte ilk sonuçlar açılıyor. Açılan sandıklar şehir olarak neredeyiz? Dost Partisi %13.31 diyor. Türkiye genelinde %8.69. Haritaya bakalım. Evet, bizim almak istediğimiz yerler yine bizim elimizde gibi. Konya'da %62, Eskişehir'de %70, Ankara'da %46 ile birinciyiz. Kırklareli'nde %58, Kırşehir'de ise %62. Bakalım sonuçlar ne olacak? Şehirler Türkiye. %13 şehirlerde, Türkiye'de %7'yiz. Artmış biraz. Gayet.
Bakalım şehirlerde nedir durum? Buralar CHP'de, burayı MHP almış. Buradan bize oy gelmiş %6. Ne alaka? %7, 8. Buralara başvurmadık. Yani burada herhangi bir seçmenim yok. %8. İstanbul'da %5. Kastamonu'da %6. Mesela Diyarbakır'da %7. Buralarda falan hep oylar var bize. Ama bence değil. Başka olabilir mi acaba? Bak da İzmir'de %8. Yani şehirde ise %70, %46, %62, %65, %58 diyor. Evet, bakalım sonucumuz ne olacak? Oylar devam ediyor. Sandıklar açılıyor. Direkt sonuca gidebiliyoruz herhalde. Ama gitmeyeceğim şu anda. Türkiye geneli açılan sandık. Ağrı'daki sandık. Türkiye genelindeki sandığa bir bakalım. Çankırı'da açılan sandık %100 AK Parti. %25 ile seçimi önüne götürüyor. Ardından CHP %18 ile sırada. Mardin'de açılan sandık %95. DEM Parti %53 ile seçimi önüne götürüyor. %23 ile ikinci sırada. Bolu'da %100 açılmış, CHP %31 ile seçimi önde götürüyor diyor ama seçim olması lazım %100 açıldıysa. Kahramanmaraş'ta %100 açılmış, MHP %34 diyor. Bakalım Diyarbakır'da %100 açılmış, DEM Parti almış %54 oy. Seçimi önüne götürüyor. AK Parti ise %17 ile onu takip ediyor. Evet, Türkiye genel açılan sandıklar hız kesmeden devam ediyor gibi. Kazanan %23 ile CHP olmuş. En çok şehri herhalde CHP aldı. Genelinde %23.80, %23.28'de AK Parti. Sırada 3. sırada ise Dost Parti gümbür gümbür geliyor. %13.12 ile ilk girdiğimiz seçim de gayet başarılı. Seçim işi bitmiş galiba. Geri gel diyor. Bu ne? %100 kurtay bonusu falan. Oy oranı 1028. Oy arttırma bonusu 93. Rakip otobüsü geçme bonusu 2000. %100 yol bonusu falan filan. Evet dostlar. Şimdi bazı şehirleri elimizde aldık. Şehri yönetme olayımız var. Şehri bir yönetelim. Şu anda şehir bizim.
Burası merkezimiz. Anket sonuçlarımız gayet güçlü. Belediye nerede? Belediye binası da burada. Reklam izle, bütçe kazanıyor. Gerek yok. Peki buralara neler yapabiliyorum? Bir saniye. Sağ tıkla. Yol geliştirme. Geliştirme. Yol genişletebiliyormuşum. Şöyle mesela. Dur bakalım şimdi. Şimdi bazı şeylerde yapacağımız şeyler var. Yönetim binası. Toplam bütçe 600. Günlük gelir 318. Günlük giderse 180. Yönetim binası, sosyal yardım, afet, garaj ve otogar yapabiliyorum. Burası mesela ne oluyor? Yıkım, yeni, upgrade yapalım. Güzel. Burayı upgrade yapabiliyorum. Evet. Başka yani çok git. Yol geliştirmede geliştirmeye gel. Metro durağı yapabiliyorum. Geçit yapabiliyorum. Ama öncelikle büyük ihtimal otobüs falan filan yapmam lazım gibi geliyor. Burası neymiş? Doğal gaz dağıtım diyor. Elektrik, yangın riski yok. Upgrade desek. Tamam. Yeni desek ne oluyor? Ha, buraya yeni bir şey yapabiliyoruz. Okey. Şu anda gerek yok. Var. Belediye bütçem, gelirim düşmüş ama bir tık. Halkın istediği ne mesela? Suç ve kirlilikle alakalı bir sıkıntı var. Şuralarda bir kirlilik problemimiz var. Ama kirlilik sorunu nasıl çözebilirim onu hiç bilmiyorum. Bu ne? Eğitim. Eğitimle ilgili bir işimiz yok şu anda. Bu ne? Hastane. Şu yani kirlilik dediğin zaman mesela temizlik konusunda kimden yardım alabilirim? İtfaiye var. Bahçe var. Şu neymiş? Alışveriş var. Şu neymiş? İş merkezi var. Bu alışveriş.
Şu ne? Havaalanı. Şu ne? Eğitim. Bu elektrik dağılımı. Çöple ilgili bir şey yok ki. Sanayi seviyesi. Bu ne? İş merkezi. Bunlar ev. Yaşam alanları. Okey. Çöp nerede? Şu neymiş? Doğalgaz. Şu su dağıtım. Kirliliği nasıl engelleyebilirim? Cami. Dostlar, kirliliği nasıl engelleyebilirim? Hastane var. Yani kirliliği nasıl engelleyebilirim? Herhangi bir şey yok. Şu ne? Şuna bakmadım. Alışveriş. Upgrade yapalım. Günlük getiri. Aa, getiri artıyor bak. Değerli bütçem yok şu anda. Bütçem ona yetmedi. Şu neydi? Eğitim. Şey nerede? Kirliliği nasıl çözeceğim onu şu an için yok. Burada belediye binasında bir şey yapabilir miyim acaba? Belediye binasında sosyal yardım var. Yardım ihtiyacı olan vatandaşlara yardım belediye ilgilen konudur. Afet yönetim merkezi, çöp toplama merkezi. Bunu yapmam lazım. Okey. Tamam. Orada bütçemiz kalmamış. Bir Ankara'ya bakalım. Hemen. Ankara'daki sorun yine kirlilik sıkıntımız var. Belediye binası nerede? Var. Burada. Ankara'nın çöp toplama merkezine bir tane upgrade koyuyorum. Kirlilik fulleniyor. Okey. Su dağıtımda sıkıntı var. Elektrikte sıkıntı var. İş sahasında sıkıntı var. Hastanede sıkıntı var. Var var var. Öncelikle suyla alakalı. Bir suyu upgrade ediyorum. Elektrik alakalı. Bir upgrade ediyorum. İş sahası problemi varmış. Bu ne? Yaşam alanı. Şu iş sahası değil miydi? İş merkezini upgrade edelim. Başka da bir yeri bugün upgrade edemeyiz. Çünkü şu anda öyle bir gelirimiz mevcut yok. Geri gel. Ankara'ya da biraz ilgilenmiş olduk. Şimdi Kırıkkale'ye gidiyoruz. Şehri yönetiyoruz. Tekrardan. Şimdi bakalım buradaki sorunlar neyle alakalı? Çok da bir sıkıntı yok. Sosyalleşmeyle alakalı sıkıntılar var.
Sosyalleşme ile ilgili mesela ne kazandı? Sosyalleşmeyi arttırdı. Daha değil. Günlük giderimiz eksi 13. Bizim gideri arttırmamız lazım. Bundan verirsem günlük getiri 30 olur. Günlük gelir artar. Daha iyi bir gelir arttırma yöntemimiz var mı peki? Burası neymiş? Yaşam alanı. Şuranın gelir arttırma özelliği olabilir diye düşünüyorum. Burada bir arttırırsam ne olur bilmiyorum. O yüzden şu anda orayı arttırmayacağım. Burası bize ne sağlıyor? Trafik, su, elektrik falan diyor. Gideri herhalde onlar. Bura neydi? Gaye. Bunlar hep gider. Günlük gelir 10 arttırır diyor. Ben günlük gelir 1 diyor. Upgrade desem günlük gelir 3 oldu. Eksiye düştük. Dur bakalım. Şurayı bir tur arttırırsam. Evet. Okey. Alışveriş merkezinden biraz gelirimizi arttırdık. Tamam. Buranın da fena değil. Mutluluk, konut doluluğu %81. Mutluluk da fena değil. Yavaş yavaş düzeltiyoruz abi. Şu anda gelirlerimiz biraz düşük. O yüzden gelirler arttığında bunu da düzeltmiş olacağız. Zamanla. Eğitimde biraz şeylik var. Güzellikte de bir sıkıntı var. Şimdi önce ben bir şunu bir upgrade edeyim. 500 harcayayım. Buradan bir getiri arttıralım. Sonra şuraya upgrade edelim. Güzellikle ilgili çözülsün. Ufaktan bir de ne yapalım? Eğitimle alakalı ufak bir problem var. Eğitim bir okuldu galiba. Bir de eğitimi bir tık arttıralım. Trafiği nasıl çözeriz acaba? Yani burayı arttırınca şey diyor. Mesela buraya yol yapabiliyor, ekstra yol yapabiliyor muyum acaba? Burası neymiş? Sanayi arttırayım. Geliri arttırsın en azından. Okey. Sanayi arttırırız. Merkezlerini falan arttırıp geliri arttırabiliriz ya. Sanki. Evet, bu şehri de yönetmeye girelim dostlar. Son aldığımız şehir. Kirlilik biraz sıkıntıda bu şehirde. Şimdi belediye binasına bir girelim. Buradan upgrade'lerden çöple ilgili olan sorunu bir çözelim öncelikle.
Şimdi burada bir alışveriş merkezi var. 300 buna vermeyeceğim şu anda. Şey arıyorum. İş sahası arıyorum. İş. Sahası nerede? Bir tık daha büyüteyim. Ne büyümüyor? Heh, şu iş sahası olması lazım. Merkezi 210. Ele de verseydim iyi. Sağlık, eğitim, park bayağı sıkıntıda şu anda. Şu sağlığa tıkladım mı? Aslında direkt. Sen nesin? Eğitim. Eğitimi arttırdım bir tık. Bir tık şöyle bir gelelim. Sağlık nerede? Sen sağlık ocağı olabilir misin? Olabilirsin. Ama bütçemiz şu anda yetmedi. Evet dostlar, şimdilik bu şekilde gidiyoruz. %13.15 bir bakalım. Ufaktan bir arttı. Gün atlatalım bakalım ne olacak. Evet, günü atlattık dostlar. Şimdi Eskişehir'e bir şehri yönetelim bakalım. Şehir gelirimiz 520 oldu. Şimdi burada kirlilikle ilgili yine ufak tefek sorunumuz var. İş sahası var. Öncelikle ben derim ki bakalım bir iki dakika. Buradaki iş sahasında bir seviye alalım. Hem günlük gelirimiz artsın. Burada bir fabrika var. Sanayiyi de arttıralım. Bir günlük gelirimiz daha artsın. İş sahası olarak sıkıntıları vardı. Ülkenin ufaktan o sorunlarını çözüyoruz. Şimdi belediye binasına bir gideyim. Neredeydi bu? Burada. Ya şu 450 istiyordu. Bakmayın. Çıkıyoruz buradan. Ankara'mıza girelim abi. Şehir yönet diyelim. Buradan bir çıkalım abi. Burada ne eksiğimiz var? Sağlık konusunda ufak bir problemimiz var. Şu hastane olabilir mi? Yok, bu itfaiye. Sağlık. Nerede sağlık? Şu hastane. Bunu bir atlayalım. Ufaktan.
Bir de eğitime bakalım. Eğitimde bunun yakınlarında bir yerlerde bir eğitim vardı. Şu da eğitim. 150 de buna verelim. Ufaktan eğitimimizi artalım. Tamam. Şimdi geri geliyoruz. Kırklareli'ye devam ediyoruz. Bunu kapattık. Burada nasıl bir sıkıntımız var? Güzellikle ilgili bir problemimiz var ama gelirimiz düşmüş. Alışveriş merkezine atlayamayız. Sanayide atlama yapabiliriz. Belki. Sanayide bunu yaparız. Ama sanayide yapsak daha iyi. Ben burada çıkartalım. Güzel. İş merkezi kaç istiyor? 210 istiyor. Burada bir ufak bir gelirimizi düşürdük. Kırşehir'e geldik. Kırşehir'de 163 paramız var. Onun için yatırımımızı nereye yapacağız biliyor musunuz dostlar? Fabrikaya yapmak istiyorum. Yetmiyor. İş anına yapsam. Hani dekor et diye yapıyormuşum. Şimdi burada bir şey mi var? Yol olan. İş merkezi nerede? Merkezi 50 istiyor. Buna da bir şey yapamıyorum şu anda. Gelirimi arttırabileceğim yer düşünüyorum. Başka alışveriş merkezi yok. Bir tane alışveriş merkezi var. Yüzlü. Neyse. Kırşehir'deydik değil mi? Konya'mıza yok. Karadeniz'deyiz. Abi gireyim. Garanti olsun. Yok, doğru. Şimdi de Konya'ya gidiyoruz. Büyükşehir Konya. Halk çok mutsuz. Ama buradaki gelirimiz fena değil. Bu halkı mutlu ederiz. Suçla ilgili problem. Şimdi burayı bir arttıralım önce. Paramızı bitirdik. Evet. Burayı düzeltiriz. Buranın geliri yüksek. Zamanla oturur. Bakalım neler yapabileceğiz. Dostlar, ufaktan hatta buralara birer tane aday koyalım. Tanıtım için şehre gitme. Sonradan koyacağım bu adayları. Kalsın. Bir seçimle ilgili hafiften artışımız oluyor. Halkı mutlu ettikçe. Geri gelelim. Buradaki kat sayısını arttırabiliyor muyuz peki? Yok. Tamam. Kat olayımız burada bitmiştir. Evet dostlar, bölümün sonuna gelelim. Seçimde aday olduğumuz her yeri kazandık. 5 tane şehre şu anda hakimiz. Bu şehirleri geliştirip kendimizi daha da ilerlere çıkartmamız lazım.
Burada 5 tane belediyemiz var. MHP ile neredeyse aynıyız. DEM Parti bizden bir tane fazla almış ama ufaktan geleceğiz oraya da. Onları da geçeceğiz. Hepsini şu anda 44 belediyeli AK Parti en yüksek belediyeye sahip. Biz de almayı hedefliyoruz. Evet, bölümün sonuna gelelim. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.